Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. İlkdoğu'yla sohbet ve zaman videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere Y K S sınav e, yerleştirme sonucu olumsuz sonuçlandı. E, ben de bu iki günümü size anlatmak istedim. E, çünkü bu tarz böyle normalde aslında eğlenceli, bildiğiniz üzere makyaj videoları gelecekti normal deneyimleyeceğimiz. Ama enerjim o kadar da yüksek olmadığı için kamera karşısına geçmek istemedim. Ama e, YouTube kanalımda sevdiğim, en çok sevdiğim içeriklerden biri de sohbet videosuydu ve bunu sizin de sevdiğinizi düşünüyorum. O yüzden bugün bir sohbet videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere e, maalesef yerleşemedim ve bu yerleşemeden sonra birazcık e, herkes mutsuz oldu. Annem, kız kardeşim, babam, annem, e, çevremdekiler o gün herkes sordu ve herkes aslında üzüldü çünkü bir şeyler bekliyorduk artık. Ve e, daha sonradan benim moralim bayağı bir bozuldu. Yaklaşık iki gündür bu hani dizilerde görürsünüz ya işte depresyon hali diyelim. Ruhsal bir çöküntü, işte hayattan keyif alamama, yemek yiyememe tarzı durumu ben de yaşadım maalesef. Ama bunu e, atlat, atlattım yani. Çünkü daha önceden de mesela sınav senem içinde de bunları yaşadım. Ama Allah'tan bu birazcık psikoloji bilgim sayesinde bu durumu kabullenip hayatın normal bir akışın içerisinde olduğumuzu düşünüp bu tarz duyguların zaman zaman da yaşayabileceğimizi bildiğimden dolayı ki mesela dizimdeki tedavi sürecinde bir ara çok olumsuz duygulara kapılmıştım. O yüzden bu süreci atlattığım için memnunum. Nasıl peki depresyondan kurtuldum? Size birazcık bundan bahsedeyim. Eğer siz de bu tarz şeyler yaşıyorsanız hem size de bir fikir olur. Birincisi, daha önceden zaten e, bu duygularla savaşmayı biraz kendimce öğrenmiştim. Gerek okuduğum kitaplardan, gerek okuduğum bilgilerden, birazcık psikolojiyle ilgi alanımdan dolayı bunları biraz biliyordum yani. O yüzden tamam dedim, bu artık bu depresyondan çık İlkdoğu dedim. E, böyle sürekli ara ara mesela ağlayasım geliyordu. Berfin sürekli artık çok sıkıldı. Kardeşim de bunalttım resmen. Ki onun sınavına, ay sınavına diyorum ya, okulun açılmasına yaklaşık bir ay kaldı. O yüzden bildiğiniz üzere Berfin de yediye geçiyor. Ve onun için heyecanlı bir dönem içerisine girerken benim bu kadar mutsuz olmam kardeşimi de olumsuz etkileyecekti. Dedim ki bundan hemen çık İlkdoğu dedim. Çıkmamda iki sebep var. Birincisi, kendime çok fazla yüklendiğimi fark ettim. Ve kendime yüklenmeyi bırakıp hayatın normal akışı içerisine bıraktım. Ek tercih olayımız var. Ek tercih olmazsa mezuna kalacağım. İkinci, aslında bu depresyondan çıkmamdaki en önemli sebep, Ee, annem benim için eski bir öğretmenimle konuşmaya gitmiş. Durumu anlatmış, böyle böyle olduğunu, yanlış bir tercih yaptığımızı. Şöyle, ben iki bin yirmi bir sıralamalarını gördüm. iki bin yirmi ikilere göremedim. Bu konuda detaylı bir bilgiye sahip değilim. Ee, bazılarınız aslında yorumlarda haklı. Puanıma göre sanırım aslında tercih yaptım. Sanırım demeyeyim, galiba öyle oldu. E, doğru düzgün bir yerleştirme sırası görmedim. Çünkü e, çevremde bunu sorabileceğim çok kişi yoktu. Öğretmenlerle konuşmaya gittiğimde başka öğretmenlerle, onların da kendi öğrencileri olduğu için ben aslında tek başıma yapmak zorunda kaldım tercihlerimi.
O yüzden böyle bir şey oldu ve maalesef yerleşemedik. Neyse, öğretmenim de e, İlkdoğu yanıma gelsin ve konuşalım dedi. E, birkaç gün sonra inşallah gideceğim ve ek tercih olayını konuşacağım. Şayet e, boş bir tercih yani yapılabilirse yapacağız. Eğer ek tercihlerde olumsuz sonuçlanırsa tamamdır, artık mezuna kaldım diyeceğim. Ve tamamen sözelden hazırlanmaya başlayacağım. Ee, bakalım hiç belli olmaz. Belki ek tercihler olumlu sonuçlanır. Sonuçlanmazsa da hiç problem değil. Hiçbir şey benden ve sağlığımdan daha değerli değil. Ee, diz tedavi sürecim bu arada bitti. Onu da öncelikle belirteyim. Çok şükür e, dizim gayet iyi. Sadece eski formuna ulaşmam için düzenli benim hareket yapmam gerekiyor. Artık merdiven çıkarken korkmamam gerekiyor. Adım adım, adım adım, adım adım dizimi de düzelteceğim. Dolayısıyla en büyük şey aslında sağlık. Ve siz de eğer benim gibi bu tarz depresyon hali, ruhsal çöküntü içerisindeyseniz öncelikle kendinizi düşünün. Hiçbir şey sizden daha değerli değil. Sağlığınızdan değerli hiçbir şey değil. Ee, çok şükür artık yemeğimi güzel bir şekilde yiyebiliyorum. Yani yemek yememek hiç bana göre değildi. O yüzden bu ruh halinden kurtulduğum için çok mutluyum. Ne yapacağım? Kendimi geliştirmek için bir takım ufak atılımlarım oldu. Birkaç sayfa kitap okumaya çalışıyorum. Onun haricinde mesela ufak da olsa kumbaraya birkaç para atmak, geleceğimi düşünerek atmak. Bu da bana en güzel bir enerji veriyor. Odamı toparlamak, telefonumdaki tüm Y K S ile ilgili oynatma listelerini kaldırdım. Sürekli, sürekli sanki onları izlemediğimde içimden pişmanlık hissi geliyordu. Onların hepsini kaldırdım ve birkaç gündür Y K S'yi düşünmediğimde aslında ne kadar mutlu olduğumu, tıpkı lisedeki İlkdoğu olduğumu hatırladım. Biraz böyle aslında ders detoksu gibi bir şey yapıyorum ve bu bana gerçekten çok iyi geliyor. Şimdilik böyle. Daha da iyi toparlanacağım ve daha sonraki videoda umarım makyaj videolarımıza ve deneme videolarımıza geri döneceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu şekildeydi. Umarım siz de bu depresyon halinde değilsinizdir. Şayet öyleyseniz kurtulmanın yollarını hep beraber bulabiliriz. Bu tarz olumsuz durumlarınız varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hep beraber bu süreci atlatacağız. Çünkü çevremde de bunları yaşayan insanlar var ve onlar da mesela ek tercih yapacaklar. Olmazsa onlar da mezuna kalmayı düşünüyorlar. Bu durumlardan en kolay bir şekilde sadece biz kurtulabiliriz. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşene dek kendinize çok iyi bakın şimdi. Hoşçakalın. Bu arada bin abone olmamıza çok çok az kaldı. Yine yorumlara yazacağım. Bana sorularınız, aileme sorularınız varsa bin abone özel soru cevap videosu gelecek. Benim için çok çok heyecanlı bir video olacak. O yüzden çok çok merak ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın şimdi. Hoşçakalın.